Şunlardan da koy, şunlardan. <laughs>
Ne bakıyorsun ama ya?
Ya bir şey demedim kızım, eline yakıştı işte. İş bana da koysana. Oh.
Personel de ilk günden izinli tabii. Servisimizi de kendimiz yapıyoruz. Sofrayı da biz kursaydık bari.
Kursaydın kızım, eline mi yapışırdı?
Teşekkür ederiz kızım. Afiyet olsun.
Cenk, geldiğinden beri kuzenine bir merhaba dedin mi?
Agah.
Agah ne? Oğluma babası olarak bir soru soruyorum. Buraya geldiğinden beri iki kat yukarı çıkıp da kuzenine amcaoğlu ben geldim nasılsın demiş mi?
<laughs> Hayır yani gerçekten anlamıyorum. Ne yapsın şimdi çocuk? Sofradan kalkıp Nedim'e mi gitsin? Yani bu ısrar biraz...
Israr yok. Sadece soruyorum. Çocukluğundan beri tabii anasından fırsat bulup da oğlum babasına cevap veremedi.
Nedim için ne fark eder ki? Yani her gün yanına gitse ne olacak? Ya zaten o hiçbir şeyin.
Afiyet olsun.
Ne yapıyorsunuz siz? Nedim hep odasında yer. Ben söylemiştim bunu size.
Ben de size bunun psikolojisi için hiç doğru olmadığını söyleyecektim ama hemen gittiniz.
Onun yalnız özel diyeti var değil mi anne? Yani bizim yediklerimizden yemiyor.
Çorbanızdan içebilir ama. Ne yediği önemli değil. Önemli olan burada, ailesiyle olması. Onun da bu sofrada bir yerinin olması.
Şimdi merhaba diyecek misin?
Ben geldim. Afiyet olsun. İyi akşamlar.
Ben söylemeyi unuttum. Bir randevusu vardı da onun için. Ben...
Ne yaptın sen oğlum? Ne yaptın? Nedim'e ne yaptın sen? Ben kolajen hapımı almayı unuttum. Çok özür dilerim. Size afiyet olsun.
Nedim Bey'e bir şey mi söyleyeceksiniz?
Yok, ne söyleyeyim canım. Yani afiyet olsun diyeyim bari.
Niye öyle bakıyorsunuz?
Çok alışık değilim de yani bizimle sofrada yemek yemesine.
Alışırsınız.
Şey oluyor ya böyle dökülüyor falan. Midem yani. Midem hassas da biraz. Ben hiç tatlı almayayım Nurti. Pardon, sen niye öyle bakıyorsun acaba?
Benim kardeşim hırsızlık yapmaz. Yalan da söylemez. Yalan söylemeyi bilmez. Beceremez.
Ne mutlu bana. Hayatımın şoförünü bulmuşum desene. Afiyet olsun babacığım. Sana da Nedim'cim. Yazdım seni hemşire. Yazdım seni.
Ben Nedim Bey odasına götüreyim.
Bir dakika hemşire. Soframıza oturmayalı yıllar oldu.
Duygulandırdın beni. Düşündürdün de. Ne kadar geç kaldığımı anladım. Utandım kendimden. Ben biraz dar kafalı bir adamım. Bakma şimdi sen benim böyle karun olduğuma. Bir diplomam bile yoktu vardı. Hiç aklıma gelmemişti. Bu sofraya oturmaması ne demek? Ne ayıp. Ve bu ayıbın en büyüğünü de ben yaptım. Teşekkür ederim sana. Beni kendime getirdin. Seni ilk gördüğüm gün gözüm tutmuştu. Yanıltmadın beni.
Siz de beni yanıltmadınız. Sizi gördüğüm ilk gün ne kadar düşüncesiz ve kaba bir insan olduğunuzu anlamıştım. Sizi hiç sevmedim Agah Bey. Kardeşlerime, anneme, aileme yaptıklarınız hiç hoşuma gitmedi. Burada zorla kalıyorum. Ailem için. Ama Nedim'e zorla bakmıyorum. Ona iyi bakacağıma güvenebilirsiniz. Onun dışında hiçbir konuda size zerre kadar saygı duymadığımı bilmenizi isterim.
Bu kız doğru. Bu kızı gözüm tuttu. Zerresine kadar tuttu.